Leyla dizisi yeni bölümüyle nefes kesecek. Leyla, hiç beklemediği bir anda kendini büyük bir çıkmazın içinde buluyor. Kurtuluş umudunu ise yıllardır aralarına mesafe giren Nur'da aramak zorunda kalacak. İkilinin geçmişte yaşadığı kırgınlıklar yeniden yüzeye çıkarken bu beklenmedik yakınlaşma tüm dengeleri alt üst edecek. Civan cephesinde ise işler gitgide kötüleşiyor. Sağlığı hızla kötüye giden sevilen karakterin yaşadığı trajik gelişmeler izleyenleri derinden sarsacak ve bölümün duygusal yükünü artıracak. Finale yaklaşırken Nur'un büyük umutlarla kurduğu planlar bir kez daha bozulacak. Artık kontrolü elinde tutamayan Nur'un yaşadığı içsel çöküş, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Öte yandan Tufo ve Serap arasındaki buzlar erimeye başlıyor. Aralarındaki gerilim yerini yeniden eski günlerin sıcaklığına bırakırken ilişkilerinde yeni bir sayfa açılıyor. Sezonun sonuna gelinirken Leyla dizisi de final hazırlıklarına başladı. Sürprizlerle dolu, duygu yüklü ve hafızalardan silinmeyecek bir final bölümü izleyicileri bekliyor. Her sahnede yükselen tansiyon, karakterlerin kaderini belirleyecek büyük sona doğru ilerliyor.